Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün programımızda Covid-19 salgını sürecinde tüketicilerin mağduriyetleri neler, bu mağduriyetlere ne gibi çözümler sunulmalı, bu soruların yanıtlarını arayacağız. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu. Hoş geldiniz Aydın Bey öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Nilüfer Hanım. Bu arada sosyal mesafemiz de uygun, yaklaşık 2 metre. O nedenle güvenle yayını yapabiliriz.
Mutlaka. Aynen öyle. Konu çok tabii, tüketicilerin mağduriyeti bu süreçle birlikte kat be kat arttı ve artmaya da devam ediyor. Öncelikle isterseniz bu fahiş fiyatlar ve sahte ürünlere dikkati çekelim. Çünkü çok sık şikayet duyuyoruz. Sizlere gelen şikayetler neler ve tüketiciler nelere dikkat etmeli?
Çok güzel toparladınız. Tüketicilerin kronik şikayetleri aynen duruyor. Nedir bunlar? İşte borç altındadır, ekonomik sıkıntı çekiyordur. Mutfak enflasyonu ilan edilen enflasyonla çelişki içindedir. Bunun yanı sıra aldığı ürünle, hizmetlerle ilgili sorunlar yaşıyor. Haksız bedeller ödemekle karşı karşıya kalıyordur ama çok güzel bağladın. Bir de Covid-19 eklendi bunun üzerine. Ne oldu? Her Ramazan ayında, şu anda mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz. Gidin bakın marketlere, manavlara, pazarlara, fiyatlara. Neyin fiyatına? Elbette tank paletinin, pimpon topunun değil. Yediğimiz içtiğimiz gıdaların, temel gıdaların fiyatına bakalım. Şekere bakalım, ayçiçek yağına bakalım, tavuk etinin, yumurtanın, peynirin, zeytinin, sütün fiyatına bakalım. Hepsi uçtu. Kanatlandı, uçtu. Bir tüketici ironi yapıyor. Bir hanım tüketici diyor ki ya diyor bu yumurta 22 lira oldu diyor. Yani ne oldu acaba diyor, horoz boşadı da tavuk nafakasını bizden mi çıkartmak istiyor diyor. Yani ironi yapıyorlar. Trajikomik bir durum. Komik tarafı bence yok ama bakın biz dünyanın sayılı beyaz et üreticisi ve yumurta üreticisi bir ülkeyiz. İhracatta da bir takım sıkıntılar oldu malum. Seyahatler eskisi kadar rahat değil. Ne olacak? Ben dedim fiyatlar düşecek. Hayır. Fiyatlar inadına yükseldi. Bir de Covid vurguncularıyla uğraşıyorduk biz daha önce. Onlarla boğuşurken tüketici karşısına Ramazan, klasik Ramazan vurguncuları geldi. Ya leblebinin fiyatını arttırdılar. Dolar arttı. Amerika'dan mı ithal ettin sen leblebiyi, Çorum'dan mı getirdin diye sorarlar. İçtiğimiz suyun fiyatı arttı.
Allah yardımcısı olsun milletin. Şimdi dağıtmadan toparlamaya çalışırsak bu Covid sürecinde senin konuya girdiğin şekilde bahsedeyim. En çok ihtiyaç duyduğu şeyler neydi vatandaşın? Tarihçesine baktığımızda 10 Mart'a 11 Mart'a bağlayan gece 00.30'da Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca ülkemizde ilk vakanın görüldüğüne dair bir açıklama yaptı. Ertesi gün marketler adeta yağmalandı. İnanamadım. Bununla da kalmadı. İnternete baktım. 500 gram makarna kaç lira tahmin edin? 2 liraydı markette. 1.90. 45 lira. İndirim yapmış, 15 liradan satıyor. Yani markette benim aldığım fiyatın 7,5 katına %750 pahalı satıyor. Diyor ki 3'te 1 fiyatına satıyorum, aslında 45 lira. İnanamazsınız. Bu nasıl bir vicdansızlık? Bu nasıl bir vurgunculuk? Maske. 50 kuruşa almadığımız maskeler 50 liraya çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece o da değil. Kolonya raflarda kalmadı. İnternetten baktım. Malum sosyal mesafeden ötürü internet satışları çok arttı. Biraz sonra ona da değinelim arzu ederseniz.
Lütfen.
Nilüfer Hanım. Çünkü market alışverişini bile internetten yapıyor insanlar.
Lütfen. Tabii aynen öyle. İnternetten demişken Aydın Bey, şu da önemli. Sahte ürünler çıkmaya başladı karşımıza. İnanıyoruz bu marka bildiğimiz marka, satın alalım. Çok fazla artık şikayet geliyor ama bunu nasıl ayırt edeceğiz ve nelere dikkat etmeliyiz?
O da çok önemli. Bakın Anneler Günü geliyor. Her Mayıs ikinci pazar Anneler Günü'dür. Kim bilir nelerle karşılaşacağız. Onu da uyaralım ama şu şeyi söyleyeyim.
Lütfen.
Covid vurguncularına 1 litre kolonya 40 liradır. Kimi yerde 45 lira. Kimi yerde 35 lira. 50 lira değil. Marka satıyor. Kaç para biliyor musunuz? 2000 liraya gördüm.
Hı.
Nerede? En güvenilir dediğim internet sitelerinde gördüm bunu. Bu vurgunculara yer verdikleri için o internet sitelerini şikayet ettik. Ve bu Covid-19 vurguncuları dezenfektan, maske, eldiven, kolonya gibi tüketicilerin bu salgından korunmak için aşırı talep gösterdiği tüm ürünleri piyasadan yok ettiler. Ama kara borsada var.
Bunun üzerine devlet demir bir yumruk vurdu masaya. Maske satışını yasakladım dedi. Hayır, şimdi o zaman aklıma şu geldi Nilüfer Hanım. Acaba dürüst bir esnaf müşterilerim ister diye alıp tezgahına koyduysa, rafına koyduysa 300 tane 500 tane maske, o da satamayacak, yasak dendi. Ya adam kara borsa yapmıyor belki de. Hani müşteri ister diye çeşit diye getirtmiş. Yok dedi devlet.
Elinde kaldı hepsi.
Parayla satılmayacak. Şimdi parayla satılma açıldı ya.
Hı hı.
Girin internete bakın. Gene vurguncular piyasada. Bu Covid-19 vurguncularına beddua edecekse birisi seni de bulsun bu virüs de demeli. Ben dilim varmıyor. Ama gerçekten bunlar da virüs kadar tehlikeli.
Tabii maalesef bu süreçte zaten insanlar sağlıklarıyla mücadele ederken bir de bunlarla mücadele etmek zorunda kalıyorlar.
Tabii ki.
Keşke hiç yaşamasak. Sahte ürünlere geçelim isterseniz.
İşte bu süreçte insanlar sosyal mesafeyi muhafaza etmek adına bankacılık işlemlerini uzaktan yapmaya başladılar. Alışverişlerini uzaktan yapmaya başladılar. Bu uzaktan alışveriş yapılmasının sağlığa olan katkısı nedeniyle internetten alışverişler %50 düzeyinde arttı. Belki şimdi ikiye katlanmıştır. Çünkü malum sokak çıkma yasakları falan da uygulanıyor. Kuryelere serbest, yasak yok. Onlar hizmet ediyor.
Evet.
Fırınlara serbest. Suculara serbest. Temel ihtiyaç diye içme sularımızı kapımıza getiriyorlar. Onlara da Allah yardım etsin yani o kuryeler, o su taşıyıcılarımız bu süreçte her türlü riske göze alıp her ne kadar maske, eldiven kullanıyorlarsa da, eldiven deyince aklıma geldi. Ben de yani tedbirliyim bakın, maskem de eldivenim de hazır. Kimse bizi dikkatsiz davranıyor gibi düşünmesin. Hem sosyal mesafelerimiz var kameramanlarla aramızda, hem sunucumla aramızda var.
Tabii.
Yani hepimiz buna riayet ediyoruz. Bunu gösterme sebebim kötü örnek zannetmesinler bizi, kendileri de tedbiri elden bırakmasınlar. Bu virüsün en tehlikeli yanı hızlı bulaşması. Ama bu vurguncu virüslerinin tehlikeli yanı da insanların zayıf yerlerinden yakalaması. Nedir? Maske ihtiyacımız var. Neye ihtiyacımız var? Eldivene ihtiyacımız var. Neye ihtiyacımız var? Kolonyaya, dezenfektana. Hepsini yok ettiler. Sonra sokak yasakları başlıyor. Biraz makarna, bulgur, mercimek, nohut, kuru fasulye gibi dayanıklı bakliyat falan alalım. Evde gıdamız olsun. Un alalım.
Bunların da fiyatlarını sıçrattılar. Bunları da kara borsa yaptılar. İşte bu noktada biz tüketicilere düşen önemli bir görev var. Her şeyi devletten beklemeyeceğiz. Bunları şikayet edeceğiz. Bir, şikayet etmeden önce kendimizi koruyalım. Tedbir alalım. Nasıl koruyacağız? Bakın, insanların zaaflarını bilen bu dolandırıcılar aslında zeki insanlar. Onların eksiklikleri vicdan. Akılları eksik değil. Akılları fazla bile. Standart üstü bir zeka var onlarda. Yanlış yerde kullanıyorlar. Dolayısıyla biz sade vatandaşlar, yani tüketiciler dikkatli olmak zorundayız. Normalde bir tıraş makinesi 170 liraya satılıyordu. Berberler yasaklandı, kapatıldı. 370 lira oldu. İnsafsız. Açık göz ne yapıyor biliyor musunuz? 170'i çiziyor. 120 lira diyor. Şimdi talep de var. Berbere gidemeyen ihtiyacı var. Atlıyor onu almaya. Nereden? Dolandırıcıdan.
Maalesef. Sadece onunla da bitmiyor. Üzerini çiziyor, bir rakamı indiriyor. Bir de gösterdiği markayı değil, bambaşka bir marka gönderiyor elinize.
Tabii ki taklit yapan var. Bir de fotoğrafını koydu. Örneğin bakın şu anda AVM'ler kapalı. Giyim mağazaları kapalı. Konfeksiyon ayakkabı alacak insan ayağına internetten almak durumunda. Tanınmış marka ayakkabının fotoğrafını alıyor onun sitesinden. Kendi sitesine koyuyor. 800 liralık ayakkabıya bakıyorsunuz 180 lira. Gel de dayan şimdi buna. Bilinçli tüketici dayanır. Ben alırım 180 liraya. Ama bilinçsiz tüketici alamaz. Ben nasıl alırım? Sahtekar değilse anlarım onu. Sahtekarsa zaten tuzağına düşmem, alamam. Ama gerçekse ben alırım. O nedenle bu programı izleyen tüketicilerimiz şuna baksınlar. Her ucuz gördüğüm ürün dolandırıcılık değildir. Her ucuz gördüğüm ürün de gerçek değildir. Fotoğraftan farklı bir şey gelebilir. Hiçbir şey de gelmeyebilir. Salatalık gönderenler oldu bu ülkede. Artık herkes biliyor bunu. Ama her gün şu anda bile dolandırılanlardan inanın mesaj geliyor. Şu anda. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan şimdi yazdı. Dedi ki kredi kart aidatımı iade edecek diye girdim, beni dolandırdı, banka hesabımı boşalttı. Hala aldatılanlar var. Onun için daha önce bunu duymuş olanlar, ya biliyoruz Aydın Ağaoğlu sen de ikide bir salatalık gönderildi diyorsun kargodan. Yani duymayanlar için söylüyorum. Ayrıca hadi o önceden duymuş olana bir de aksesuar ekleyeyim. O hikayenin şu tarafı var. Vatandaş bizi arıyor, diyor ki ben diyor paketten salatalık çıkınca firmayı aradım.
Ve dedim ki ben cep telefonu sipariş etmiştim, parasını da ödedim. Paketten başka bir şey çıktı. Ne çıktı dedi karşı taraftaki. Hıyar çıktı dedim. Aa çok özür dileriz deyince bir an umutlandım. Sonra dedi ki biz size domates gönderecektik, yanlış koymuşuz. Ve yüzüme kapattı. Anlamıyor musun, dolandırdık seni diye de bekledi diyor. Kapattı yüzüme telefonu. Sonra da beni bloke etti. Ulaşamıyorum. Şimdi o halde biz dolandırılmamak için ne yapacağız? Bakın anneler günü geliyor. Herkes şimdi annesine internetten hediye alacak. Aslında ben bu hediye kısmına karşıyım. Anneni her gün sarıl, öp evlat olarak. O gün iki kere sarıl ya. Ha?
Aynen öyle. Ama yine de tabii ister istemez alışveriş yapabiliyoruz, ihtiyaçlarımızı alabiliyoruz.
Alıyoruz. O halde neye dikkat edelim diye sorarsın. Biliyorum, bakışlarından da anlıyorum.
<laughs>
Nelere dikkat etmeliyiz diyor.
Evet, nelere dikkat etmeliyiz bir kez daha sizden duyalım, tüketicilerimizi mutlaka uyaralım.
Tüketici Kanunu internetten satışları bir takım kurallara bağlamış ve bununla ilgili de bazı koşullar getirmiştir. İnternetten satış yapacak, yani ticaret yapacak firmalar internetteki satış portalına, web sitesine diyelim, ticaret sicil numarasını, şimdiki adı Mersis, yazmak mecburiyetindedir diyor kanun, tüketici kanunu. Ticaret sicil numarası yoksa oradan uzak durun. Ticaret sicil numarası bir şirketin TC kimlik numarası nasıl bizim bütün her şeyimizi içeriyorsa açık adresini, ortaklarını, sermayesini, her bir şeyini, faaliyet konusunu o sicil numarasından bulmak mümkün. Mersis numarası olmayan siteden alışveriş etmeyin.
Evet.
2. O sitede açık adres görünür şekilde de yazılı olmalı. 3. Sabit telefon numarası, yetkilisinin adı, cayma hakkı konusunda bilgilendirme metni ve mesafeli satış sözleşmesi o sitede bulunmalıdır. Tabii ki en önemli unsurlardan biri de şayet kredi kartıyla ödeme yapacaksa, kart biliyorsunuz kullanıyoruz bu aralar. Bu arada temassız kartta limit arttırıldı. Temassızı da bir not alırsan o konuda da bir uyaralım. Dolandırıcılıklar çoğaldı temassız kartla ilgili. Kredi kartı bilgilerini gireceği için tüketicinin şunu aklından çıkarmaması lazım. Karşı taraf bu bilgilerle benim hesabımı boşaltabileceği gibi benim adıma kredi de kullanabilir, alışveriş de yapabilir. O halde 3D denilen güvenlik sistemi var mı bu alışveriş yaptığım sitede?
Bütün bunlar var ise belli ki tüketici kanununa uyumlu bir faaliyet var o sitedeki yapılan satışlarda. O halde alışveriş yapabilir miyiz? Hayır. Bence acele etmeyelim. Girelim Google'a. Yazalım o firmanın adını. Bir de sonuna şikayet diyelim. Gelen şikayetlerin içeriğine ve sayısına bakalım. Oo, bu dolandırıcıymış dersek o ticaret sicil numarası da yalandır. O adreste mezarlık adresi olabilir. Her bir şey olabilir.
Evet, önemli olan araştırmak.
Bütün bunları kontrol ettikten sonra 180 liraya ayakkabı satıyor ise o ayakkabıyı alın. Ancak geldi paket Mahmutpaşa'da 60 liraya satılan bir ayakkabı. Siz 3 katı fiyatla aldınız. Oysa size tanınmış bir markanın modelinin fotoğrafını koymuştu. Bu tamamen taklit. O halde firmanın adresi belli, yeri belli. Tüketici Kanunu'nun mesafeli satış sözleşmeleri yönetmeliği ve kanun maddesine göre zaten sizin teslimden itibaren 14 gün zarfında koşulsuz iade hakkınız var. Tüketici kendisine gönderilen o ürün istediği özelliklere haiz dahi olsa sebepsiz almıyorum deme hakkına sahip. Burada önemli olan firmanın güvenilir olması. Çünkü çoğu örneklerde şunu gördük biz. Özellikle bu sosyal medyada, Instagram'da, Facebook satışlarında ürün geliyor. Bakıyor ki alakasız bir şey. Geri gönderiyor. Karşı tarafta olur gönder diyor. Bu görüşmeler genellikle telefondan ya da WhatsApp'tan yapılıyor. Benim söylediğim gibi kurallara uygun bir siteden değil. Instagram sitesinde alışveriş yapıyor. DM'ye geçiyor, oradan konuşuyor. Sonra ürün gidiyor, tüketici engelleniyor. Hakem heyetine giden tüketiciye hakem heyetindeki arkadaşlar diyorlar ki adresini ver firmanın, savunma istememiz lazım. Adresi yok. Hak arayamıyor.
Evet, bu tarz sorunlar yaşamamak için dediğiniz kriterlere mutlaka dikkat etmeli tüketici.
Mutlaka dolandırıcılar cirit atıyorlar. Anneler günü yakın. Zaten hafta sonları sokağa çıkma yasağı var. 65 yaş üstü, 20 yaş üstü yasakları var. Pek çok insan doğal olarak kendiliğinden sokağa çıkmıyor. Çünkü dükkanı kapatılmış. Berber, terzi veya AVM'deki esnaf, bunların dükkanları kapatılmış ya da iş yerleri faaliyetlerine son vermiş. Bu tür insanlar evdeler. Evde oldukları için de Bulaşıdan korkup alışverişlerini internetten yapıyorlar.
Evet, tam da o noktada ben de diyecektim ki zaten internet alışverişleri gerçekten arttı. Şirketler beklentilerini açıkladı. Kaç yıllık beklentilerine bu süreçte aslında ulaşmış oldular. Böyle olunca kargo şirketlerinin de iş yükü arttı. Aynı zamanda iş yükünün artması şikayetleri de beraberinde getirdi. Geldik, bulamadık, kargonuz yolda geliyor gibi pek çok sorunla karşılaşıyorlar ve sorunları iletecek bir merci de bulamadıklarından yakınıyor vatandaşlar. Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
Bu da çok önemli bir konu. Teşekkür ederim bunu anlatma fırsatı verdiğin için. Kargo şirketlerinin çalışanlarına yükleniyoruz biz. Çünkü kargo şirketlerinin uçtaki unsurları, tüketiciyle irtibat halinde olan kısımları o. Çağrı merkezleri off. Ne demek bu? Açmıyorlar telefonu. Nereden biliyorum? Gelen şikayetlerden biliyorum. Ulaşamıyorum diyor. Maillerime cevap almıyorum. 15 gün oldu. Kargomun akibeti belli değil. Hepimiz o zavallı asgari ücretli kapımıza taşıyanlara suç buluyoruz. Oysa burada şirket yönetimlerinde ben sorumluluk olduğu kanaatindeyim. Çünkü Ulaştırma Bakanlığı'ndan ruhsat alan ve karayolu taşımacılığında paket taşımacılığı, gönderi aktarması yapma yetkisi alan kim? Şirket. O personel bizim karşımızda gördüğümüz, muhatap aldığımız personel orada bir çalışan. Asgari ücretli, belki mesai saatlerine bile uyulmadan çalıştırılan, yeterince sağlık ve güvenlik tedbirleri sağlanmadan çalıştırılan bu insana yüklenmeyelim. Bence onların suçu yok. Talep aşırı artınca zaten daha dar bir kadroyla, örneğin 100 kişilik işi 70 kişiyle yapmaya çalışan kargo şirketleri, ki burada aşırı kar düşünceleri olduğu kanaatindeyim. O zavallı personel üzerine %30 fazla yük vermişken, %40 fazla yük vermişken %100 yükü arttırdı. %100'ün üzerinde olunca kargo elemanları yetersiz kaldı. Yetersiz kalınca kargo şirketinin telefona bakan personeli de telefona bakmaktan artık kaçınmaya başladı. Çünkü karşısındakiler haklı diyecek lafı yok. Tüketici haklı. Bana göre her zaman haklı da bu olayda çok haklı tüketici. Siparişi vermiş 15 gün. Bakın karayolu taşıma yönetmeliğine göre kargo şirketleri teslim aldıkları paketi, gönderiyi İl içinde azam 2 gün içinde muhatabına iletmek zorundalar. İl dışında da bu süre 3 gündür. Bununla ilgili yasal mevzuat var. Yani başıboş değil ortam. Fakat bu yapılmıyor. O halde tüketiciler ne yapacaklar? Tüketiciler şunu unutmasınlar. Kargonun taşıyıcı personeli burada en az suçlu olandır. Burada kusur var, ihmal var, ayıplı hizmet var ama inanın en sondadır o kişi. Çünkü o kişi zavallı eldivenle, maskeyle bin bir çeşit paketi, bin bir kişinin elinden geçmiş paketi alıyor, getiriyor adrese, kapıya teslim edip bir de imzasını almakla mükellef. Şimdi kod kullanıyorlar. Cep telefonuna kod gönderiliyor. Ay o kadar çok konu var ki birbiriyle bağıntılı. Cep telefonuna kod gönderiliyor dedim. EDS cezası kesiliyor. 2 sene sonra gönderiliyor. Ya gönder cep telefonuna da orada EDS olduğunu, yasak olduğunu bilsin değil mi vatandaş?
Değil mi?
Bir daha dikkat etsin de bir daha ceza yemesin. Yüzlerce cezayı biriktiriyorlar. Bir sene 2 sene sonra gönderiyorlar.
Tabii.
Öde ödeyebilirsen.
Halbuki bu kadar kolay ulaşılabilirken.
Bak oysa kargo firması kod gönderiyor. Yani personelin elindeki kağıdı alıp imzalama, kodu söyle yeter. Bu sensin demektir. Onun personeli mutemedi. Yani güvenilir kişisi. Personeli bana sorsa mesela benim cep telefonumda az önce bir kargo geldi. 8000 kod dedim. Teslim etti. Sitelere geliyorlar. Sitenin güvenliğinden içeri bırakılmıyor. Neden bırakılmıyor? Bulaşık tehdidinden korkmuş site yönetimi güvenlikte bekliyor. Site güvenliği haber veriyor. Filan bloğun 15. katındaki filan daire size kargo geldi, gelin alın. Zavallı personel orada bekleyecek. Yetiştirebilir mi?
Evet.
Zaten 2 katı yükü artmış. Bir de orada bekliyor. Gelsin de paketini alsın.
Evet, burada isterseniz vatandaşa da bir çağrı yapalım. Bu dönemde en azından hepimizin duyarlı olması gereken böyle bir süreçte gereksiz alışveriş yapıp daha fazla iş yükünü arttırmayalım diyelim isterseniz bir de sizden de.
Evet, iki temel çözümden birisi bu.
Evet.
İnternet alışverişi hayatımıza bir kolaylıktır. Neden? Pijamamızda oturduğumuz yerden, laptopumuzdan, cep telefonumuzdan internette bağlanıp ihtiyaçlarımızı gidiyoruz. Ama yapmayın diyorum. Nilüfer Hanım çok doğru söylüyor. Çok çok doğru söylüyor. Yapmayın bunu. Her şeyi de oradan. İhtiyacı yok. Kulak pamuğuna kadar oradan sipariş ediyor. Yani herhangi bir kibrit çöpüne pamuk sarıp bunu kendin de yapabilirsin. Her şeyi ama. Gerekli gereksiz. Bir de stok yapıyorlar. İşte böylelikle kargo personeli yükü artıyor. Bunun bir ayağı buysa diğer ayağı da kargo şirketlerinin Yeterli personel takviyesi ve altyapısını güçlendirmesi lazım. Yani santral cevap kapasitesi, araç ve personel kapasitesini ihtiyaca uygun hale getirmesi lazım. Tüketicilerin bu noktada Ulaştırma Bakanlığı'na şikayetlerini iletmelerinde yarar var. Kamu otoritesi olan Ulaştırma Bakanlığı da denetim işlevini biraz daha iyi yaparsa kargo şirketleri de üzerlerine düşen sorumluluğun gereği olarak kadro, araç, gereç ve altyapılarını ihtiyaca uygun hale getirebilirler.
Evet, Aydın Bey, bu süreçte konuşacak aslında çok konu başlığımız var ama bugün bunları değerlendirdik. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür.
Bir cümle müsaade etsin yönetmenim.
Buyurun, lütfen, buyurun.
Biliyorsunuz işini kaybedenler oldu. İşini kaybetti esnaf, işçi, kahvede garson, lokanta işletmecisi esnafımız, berberimiz. Bunlar o kadar zor durumdalar ki bana gelen mesajlarını biliyorum. Memur, dar gelirli, sabit gelirli borca girmişti. Borçtan ötürü hacizlik. Şu anda hacizleri durdurduk demesinler. Ben eskiden beri hacizlik diyorum.
Tabii devam ederler.
Bu insanlar destek kredisine başvuruyor. Kredi alamıyor. Bu insanlar yapılandır diyor, banka yapılandırmam diyor. Bunlara bir çözüm düşünülmesi lazım. Milyonlarca insan çok zor durumda. İnanın bunların içinde polis memuru da var, subayı da var, askeri de var, devletin sağlıkçısı da var, gazetecisi de var.
Tabii.
İnanın ki var. Ben biliyorum, bilerek söylüyorum. Ayıp bir şey değil. Borçlanmış, bütçesi denk gelmeyince ne yapacak? Borç. Ama gelen üst üste darbeler, işini kaybetmesi, dükkanının kapanması allak bullak etmiş.
Evet.
O bakımdan burada da bir yapılandırma bekliyor bu insanlar. Bunun da acilen çıkarılması lazım.
Evet, İnşallah bir çözüm yolu bulunur dediğinize de çok teşekkür ederiz Aydın Bey katıldığınız için.
İnşallah.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'ydu. Koronavirüs günlerinde tüketicilerin yaşadığı mağduriyetleri ve çözümlerini konuştuk. Bir başka programda güncel konularla yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.